Fethiyespor liderliğini korumak ve şampiyon olmak için kolları sıvadı. Takımın eksik mevkilerine takviye yapmak ve ekonomik gücünü artırabilmek için proje üretme kararı aldı. Fethiyespor Başkanı Esat Bakırcı ve yönetim kurulu üyeleri Fethiyespor'un şampiyonluğa ulaşmasında ve ekonomik gücün artırılmasında gerekli olan projeleri görüşmek için Fethiye Belediyesi'nde Başkan Alim Karaca'nın da katıldığı bir toplantı gerçekleştirdi. Karaca'nın başkanlığındaki toplantıda bir dizi proje masaya yatırılırken bazı borçların yapılandırma yapılabilmesi için istişarede bulunuldu. Yaklaşık iki saat süren toplantı sonunda S E D Medya'ya özel açıklamada bulunan Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, "Fethiyespor'u şampiyon yapmak ve birinci lige çıkarmak için elimizden gelen desteği Fethiye halkıyla birlikte sağlayacağız" dedi.
Ben öncelikle değerli başkanıma bu vermiş olduğu değerli yönetim kurulu üyelerine, e, takımımıza vermiş olduğu büyük destekten dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten maddi ve manevi çok büyük özverilerde bulunaraktan çok zor durumdaki takımı nereye getirdiklerini hep beraber görüyoruz. Takım şu an itibariyle lider konumda, borç batağından alıp şu an gerçekten zirveye taşımak o kadar herkesin harcı değil. Fethiye Spor, bütün Fethiye'nin ortak değeri. Bizler de Fethiye Spor'umuzu şampiyon yapabilmek adına başkanımız ve değerli yönetimiyle birlikte bir toplantı yaptık. Önümüzdeki günlerde sadece belediye olarak değil, Fethiye'de Fethiye Spor'umuza gönül veren bütün dostlarımızı maddi manevi takımımıza destek olmaya davet ediyorum. Bizler de elimizden geldiğince takımımıza ve değerli başkanıma ben sonuna kadar destek olacağımın sözünü veriyorum. Başkanımız gerçekten çok özverili bir şekilde çalışıyor. Sizler de görüyorsunuz maçlarda. Çok üzülüyorum ben, kendini <laughs> gerçekten parçalıyor bu takım için. Ondan dolayı da başkanımıza destek olmamı mecburiyetinde olduğumu e, hissediyorum. Ve sizlerin aracınızda da Fethiye'de yaşayan, iş yapan bütün iş adamlarına ve gönülden sade vatandaşına kadar herkese Fethiye Spor'umuza destek olmaya davet ediyorum.
Fethiyespor Başkanı Esat Bakırcı ise tüm yönetim kurulu üyeleriyle birlikte bugüne kadar Fethiyespor'a özverili şekilde destek olduklarını ancak bir noktaya kadar taşıyabildiklerini ifade etti.
Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum bizi kabul ettiği için ve bize e, birçok konuda yardımcı olmasını her zaman olduğu gibi söz verdi. Biz ona minnettarız. Fethiye Spor için ne yapılması gerekirse bunu istişare yaptık. E, her zaman olduğu gibi ondan e, biz Fethiye'nin e, bir üyesiyiz ama Fethiye'nin gerçek sahipleri Sayın Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamım. Biz de Fethiye ismini en iyi şekilde nasıl, nerelere getirebilirsek onun istişaresini yaptık. Biraz önce de başkanımın söylediği gibi büyük bir borç batağından geldik. Bu borç batağının çoğu kısmını giderdik. Hemen hemen piyasaya yönetim kurulu hariç beş yüz bin lira kadar bir borcumuz var. Ama bunun arkasında tabii bele-, geçmişten gelen bir sigorta borcu var. Bir belediye Otoparkın borcu var. Bunları yapılandırılması lazım. Bunların borcunu biz yapmadık. Bunlarla ilgili Sayın Başkanımızdan e, ricada bulunduk. Çünkü bunlar artık bizi aşıyor. Şimdi biliyorsunuz ki ta, ya tam bir kambur.
Tam bir kambur diyebilir miyiz?
Ya çok şeyler e, oldu Erdoğan'cığım. Görüşürüz bunları.
Biliyorum.
Daha ileride görüşürüz bunları ama e, Sayın Başkanım e, her zaman olduğu gibi ondan biz yardım istedik. Yani bir, bunları aşmak için kolay değil. Çünkü Fethiye çok önemli bir şehir. Bizim için öyle, herkes için öyle. Ama bu Fethiyespor da önemli. Fethiyespor'un borçları ilelebet devam edecek değil. Bunlar için bir yere gelmemiz lazım. Bunu hani bizim e, artık bunu kaldırabilecek gücümüz yok. Ya yapamıyoruz. Çünkü neden yapamıyoruz? Bakın takımımız lider durumda ama takımımızda sakatlar var. iki üç tane sakatımız oldu. E, ikinci bir şeyimiz yok. Onun için iki üç tane de takviyeye ihtiyacımız var. Başkanıma bunları anlattık. Ona da e, e, herkesin huzurunda çok teşekkür ederim. Çok iyi bir e, bize projeler şey yaptı. Herkesi Fethiye'de yaşayan, herkesi e, hali vakti iyi olan arkadaş, herkesi bu e, kamburu e, kaldırmak için e, yardıma bekliyoruz. E, biz elimizden geleni yönetim kurulu dediği gibi başkanımız hakikaten e, gelmiş geçmiş en iyi yönetim kurulu belki e, Fethiye'deki. Ben e, yönetim kurulu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bize e, maddi ve manevi, e, onu söylemeden geçemeyeceğim. Şenol Bey ve arkadaşları, Leton, e, e, Esnaf, Esnaf Hastanesi e, bize çok büyük özveride bulundu ve bize yardımcı oldu. Bu konuda onların yaptığını Fethiye'de çok kişi yapabilir. Çok e, şey yapabilir. Çünkü Fethiye'de biz bunları e, herhangi bir şey için yapmıyoruz. Bu çocuklarımızı spor yapmak için buraya şey yapıyoruz. Bu kulübün yaşaması lazım. Bu kulübün yaşaması için de elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz. Bu vesileyle tüm Fethiye halkının, tüm e, Türkiye'mizdeki insanların e, yeni yılını kutluyorum. Onlara sağlık, mutluluk diliyorum. İnşallah tez günde bir bu koronavirüsünden de çıkıp normal hayata e, geçmesini diliyorum.